Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım herkesler iyidir, günleriniz güzel geçiyordur. Ve bu akşam size bir dolunay yaşayacağız bu akşam Oğlak Burcu'nun üç derecesinde. Zaten onunla ilgili çok bilgi verdik, videoda var. Burçlarınıza göre detay detay istiyorsanız oradan e, gidip dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ben size bu akşam, yani bugün, şu an, bu yarın Cuma, yirmi beş Haziran Cuma, yirmi altı yirmi yedi Haziran'da, e, Haziran'ın son günlerinde aslında diyelim, neler olacak gökyüzünde, olasılıklar nedir? Bu dolunaydan sonraki günlerde bizi neler bekliyor? Biraz onlardan bahsedeceğim. Önce şunu söylemek istiyorum. Oğlak dolunayı motivasyonu biraz aşağı çekebilir. Prensip olarak her zamanki enerjiniz, neşeniz, daha böyle umudunuzu mesela gösteremeyebilirsiniz hayata karşı. Çünkü Oğlak ciddi bir burçtur. E, ciddiyet, işte kararlılık diyelim, otorite, hedeflerle ilgilidir. Ve birazcık hayata karşı olan o yaşam enerjimizi e, emebilir açıkçası. Onun için e, bunu hani fark edin, bunun geçici olduğunu anlayın. Zaman zaman hayatın içinde böyle inişler çıkışlar hepimizin yaşıyor ve her zaman yaşıyor olduğumuzu unutmayın. Sadece demek ki biraz böyle küçük bir mola vermek, bir dinlenmek e, zamanı, düşünmek için ya da diyelim e, bir fırsat olarak değerlendirin. Çünkü hayat e, kaldığı yerden devam edecek. Sakın ha e, hedeflerinizden, emek verdiğiniz işlerden, projelerden, e, hayatınızdaki herhangi bir konudan vazgeçmeyin. Çünkü bu e, zaman aralığı, yani bu motivasyon eksikliği vazgeçişler getirebilir. Ama tabii ki bir şeyin zamanıysa vazgeçmek gerekiyorsa ondan kaçınılmaz ama hani genel olarak şöyle hayata karşı duruşunuzda bir şey yapın, hani farkında olun. Bir hani sabah ola hayrola derler ya, öyle bir süreç olacak. Gerçekten Oğlak zamanlarında bilhassa bu dolunayla birlikte bu önümüzdeki en az bir hafta bu motivasyonumuz biraz aşağıda olabilir. Ama güzel bir haber vereceğim. yirmi yedi Haziran'da Venüs Aslan Burcu'na geçecek ve Venüs Aslan Burcu'na geçtiği gibi de o bizim aşağı çekilen enerjimiz tak yukarıya çıkacak arkadaşlar Temmuz ayı boyunca. Çünkü Temmuz ayında çok sürprizli bir Temmuz ayı. Gerçekten bilhassa ilk bir haftası olmaz olmaz demeyin. Ne olacağı hiç belli olmaz. Çok sürprizli bir ay, hızlı bir ay geliyor. Gerçekten şöyle ateş eden bir ay diyebiliriz. Çünkü ateş grubunda bir Venüs, ateş grubunda bir Mars, Mars da Aslan Burcu'nda.
İkisi de bizim biri duygularımızı, paramızı, sevgimizi, aşkımızı, duygularımızı anlatma şeklimizi, Mars ise onları nasıl dile getirdiğimiz, hangi hareketlerle gösteriyoruz, dışarıya veriyoruz, onu gösteriyor. Ve bu iki gezegenin Aslan Burcu'ndaki seyahati dolayısıyla bizi çok daha iddialı, ısrarcı, daha görünür, hatta biraz daha yaşama sevincini aslında bize aşılayan bir e, motivasyon verecektir. Özellikle de ayın on dördünde, yani on dört Temmuz'da ikisi kavuşum yapacaklar. Bu kavuşum sayesinde de öncelikle tabii ki e, ateş grubu burçlar gerçekten hani genç e, koçlar, yaylar, işte aslan burçları, inanın ki aşk kapıda diyebilirim. Çünkü bu kavuşumun şöyle bir özelliği var. Uranüs'ten etki alan bir kavuşum. Bu da demek ki bu aşk yeni bir şey, yeni bir bakış, yeni bir adım, sürpriz demek. Yani Uranüs'ün getireceği sürprizlerle böyle bir hızlı bir fırtınalı e, Temmuz ayı bizi bekliyor. Fırtınalı aşklar, e, çok iddialı e, görünen böyle konular, olaylar, ünlü kişiler ve hayatımızın her alanında e, iddialı olacağımız ve zaman, bir zaman olacak. Tabii bunların e, içerisinde en çok kimler etki alır bu iddialardan diye sorarsanız tabii ki sabit grup burçlar için yine aslanlar, boğalar, kovalar, akrepler bu iddialı günlerden oldukça e, bilhassa on ve on beş derece aralığında işte güneşin yükseleni Venüs'ü Mars'ı olan sabit grup burçlar çok daha fazla, daha güçlü etkiler alacak. Hayatınıza bakışınızı yenileyebilirsiniz. Uranüs yenilik demektir gerçekten. Aslan burcundaki Mars'la tabii ki Venüs'ün de e, o yeniliğe katacağı enerji aslında yaratıcılık diyelim. Çünkü aslan yaratıcılıkla alakalıdır. E, herhangi bir konu üzerine mesela sanatsal bir bakış açısı getirir ve vizyon katar. Yani herhangi bir konuya daha vizyoner yaklaşabilirsiniz. Bunlar iş hayatınız, mesleki konular olabilir, özel hayatınızla ilgili olabilir. İş hayatınız veya parayla mesela kazançlarınızla ilgili olabilir. Gelirlerinizle ilgilendiren alanda farklı yeni e, bazı girişimlerde bulunabilirsiniz. Hayatınızda böyle insanlar ya da bunları yapmanıza sebep olacak tanışmalar mesela gelebilir, getirebilir. Oldukça heyecanlı bir ay. Gerçekten çok heyecanlı, çok iddialı söylüyorum. Özellikle arkadaşlar bir ve beş Temmuz arasında Uranüs ve tabii Satürn o karesi e, aktifleşecek ve bunun içerisinde Mars ve tabii ki de Venüs de olduğu için Zaten dünyada yaşadığımız bu heyecanlı günler diyelim, Türkiye gündemi, dünya gündemi, bu heyecanı çok çok daha yukarılara taşıyacak bir enerji aktif edecektir. Tabii burada bir değişim süreci, bir yenilik getiriyor. Zaten hayatımız ister istemez hepimizin bir şekilde değişiyor. Yavaş yavaş evriliyoruz. Dolayısıyla bu Temmuz ayı ile birlikte de bu evrim süreci çok daha hızlı olacak. İnanın çok daha hızlı olacak. Şimdi bilhassa mesela Mars Aslan Burcu'nda on dört Temmuz'da Venüs'te kavuşacak dedim. Ee, bazılarımıza mesela aşk getirecek. Gerçekten ciddi böyle sürpriz aşklar getirecek. Bazılarımıza çok sürpriz çocuklar, mesela uzun yıllar boyu çocuk e, hasretiyle yanan insanlar var mesela. Onlara öyle sürpriz çocuklar getirecek. Bazılarımızın çocuklarıyla ilgili çok önemli değişimler, gelişmeler getirecek hayatlarına. Bunlar tabii ki kimler için olur en fazla? Ateş grubu burçlar. Yine e, yay, aslan, e, koçlar için e, aşk ve çocuklar e, bu alanda daha e, önemli olacaktır. Diğer e, sabit grup burçlar için de bu alanlarda dönüm noktaları olabilir hayatlarında. Bir evlilik, bir ayrılık mesela, e, bir yeni bir iş, işten ayrılma, hayatında yeni bir karar alma, yeni bir sayfa açma gibi önemli kararlar verdirecek. Zaten e, Oğlak Burcu'nda yaşanan Dolunay'la birlikte, o yirmi dört konuşamadım, yirmi dört Temmuz Dolunay'la birlikte e, Temmuz ayının ilk yarısına kadar bu e, hayatımızda değiştirmemiz gereken düzen, tertip e, ve biraz daha sorumluluklarımızın bilincine varmak diyelim. E, işte ben ne yapıyorum falan diye böyle fark etmek, farkına varmak, bu düzeni, hani bu değişimi de hayatımıza bu şekilde getireceğini söyleyebilirim. on Temmuz'da e, özellikle Yengeç Burcu'nda bir yeni ay var sevgili arkadaşlar. on Temmuz e, yine önemli bir tarih. Bu arada hemen yirmi dört Temmuz'da da Aslan Burcu'nda bir dolunay olacak. Onu da söyleyelim. Yani Temmuz ayında Yengeç Burcu'nda yeni ay, e, Aslan Burcu'nda dolunayla e, kapatmış olacağız. Yengeç zaten Güneş Yengeç Burcu'nda Temmuz ayı boyunca yine diğer su grubu burç arkadaşlar, mesela işte balıklar, yengeçler, e, akrep burçları için e, çok faydalı çalışacak Güneş. Ama on Temmuz'daki o yeni ay, yengeç yeni ayı, biliyorsunuz yengeç aile kavramı biraz daha hani kendimizin dışında yakınlarımız, sevdiklerimiz, ailemiz, kardeşimiz, eşimiz, dostumuz, onlar da bizim için önem taşır. Onların sorumlulukları da mesela çok önemli olur. Veya onların derdi bizim derdimiz olur. Böyle bir yeni ay olacak. Aile kavramı e, ve birazcık daha yaşanılan yer, mekanlar, evlerimizle ilgili konular, işte anne baba figürüyle e, olan e, ilişkilerimiz diyelim, daha bir tık böyle öne çıkacak.
Peki ay sonundaki Aslan Burcu'ndaki dolunayla ne olacak? Evet, Aslan nedir? Görünür bir burçtur. Sanatçıdır, e, liderdir, öndedir, dediğim dediktir. Demek ki Aslan Burcu'ndaki dolunayla birlikte de bu başında saymış olduğum e, konular bilhassa e, daha görünür ve net sonuçlarının ortaya çıkacağı zaman dilimi olarak düşünebilirsiniz. Evet, Temmuz sonundaki dolunayla birlikte hayatımızda çok daha e, farklı, çok daha renkli bir e, sürece gireceğiz. sekiz, e, yeni aydan önce sekiz dokuz Temmuz aralarında Uranüs-Venüs karesi aktif olacak. Uranüs Boğa burcunda, Venüs Aslan burcunda. Tabii on üç derecelerde sabit grup burçlar için bir e, maddi anlamda, finansal konularda sürpriz demektir bu. Bilhassa Aslan Burcu değerli madenleri altınla da çok bağdaştırılır. E, aslında bu on Temmuz civarı diyelim, sekiz ila on Temmuz civarında e, ciddi finansal konularda ani beklenmedik değişimler olabilir. Bunu bekleyin. Çünkü Uranüs'ün Venüs'le karesi e, bu anlamda bizi şaşırtacak sonuçlar getirebilir. Aynı zamanda, aynı zamanda da ilişkileri adına da yorumlayabiliriz bunu. İlişkilerde de ani yön değişiklikleri de bekleyin e, sevgili arkadaşlar. Tabii bir ve Temmuz da çok önemli. Çünkü iki Temmuz'da e, Satürn-Mars karşıtlığı var. Yani ateş elementlerinin biraz daha bir tık daha yükseldiği. Herkes elini yükseltecek. İddialar büyüyor. E, istikrar büyüyor. Ondan sonra korkusuzluk büyüyor. Herkes e, elini açıyor ve elini asını, karesini ortaya atıyor. Böyle düşünebilirsiniz. Otoriteyle savaş, mücadele, e, burada dünya için konuşuyorum. Bilhassa parayla ilgili konularda arkadaşlar ve e, Satürn-Mars bu bir engellenme, bir kısıtlanma söz konusuyken e, kişinin bunu kabul etmeyerek bir karşı gelişi anlamına gelir. Satürn-Mars karşıtlıkları biraz e, evet manipülasyonla da alakalıdır ve tabii burada sinir katsayısını yukarıya taşıyan bir enerjidir. O yüzden iki Temmuz, bir ve beş Temmuz arası çok e, şiddetli böyle zor enerjiler var. üç Temmuz'da ise Uranüs'ün Mars'la karesi var. Direkt ateş eder. Ateştir zaten. Kavgadır, gürültüdür, e, isyankarlıktır, patlamadır, Allah korusun. Ama dünya üzerinde ses getiren olaylar demektir. Evet, öyle bir hızlı gireceğiz ki Temmuz ayına. Gerçekten sesi kulaklarımızda çınlayacak sevgili arkadaşlar. bir ve beş Temmuz arası özellikle kişisel bakımdan daha dikkatli, daha temkinli, olmanızı tavsiye ediyorum. Bilhassa daha sakin, daha aile içinde, daha evinizin içinde zaman geçirmenizi de e, tavsiye ediyorum. Evet, güçlü bir Temmuz ayı bizi bekliyor sevgili arkadaşlar. E, çok iddialı günler olabilir gerçekten. Dünya içinde, Türkiye içinde, e, bizim kendi hayatlarımız, tabii bu sizin doğum haritanızla e, ilgili tabii ne kadar etki aldığınız, nasıl şeyler yaşayacağınız, ama şunu söyleyebilirim. Aslan burçları, boğa burçları, akrep ve kova burçları bu Uranüs'ün e, karesinden, yani Venüs'le olan, Mars'la olan karelerinden daha fazla etki alacaktır. Hayatlarınızda, yani hayatlarında diyelim. Tabii doğum haritasında da böyle bir açı varsa eğer yüzde yüz bir yön değişikliği olabilir. Zaten Uranüs e, Boğa burcunda, burada gerçekten parayla olan ilişkimizi doğayla, toprakla, bunların hepsini değiştiriyor. Bizim beslendiğimiz faktörler, beslendiğimiz yerler değişiyor artık. Uranüs buraya, buralara yenilik getirdiği için. Venüs de yirmi bir Temmuz'a kadar Aslan Burcu'nda. Venüs Aslan Burcu'nda olduğunda bilhassa aşk için ve güzellik için çok tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Ee, eğer imkanı olan ya da böyle bir niyeti olan varsa, e, özellikle işte Temmuz'un ikinci haftasından sonra bu e, Venüs'ün başa geçmeden önceki sürecini değerlendirsinler. Hem ilişkileri için, kişisel bakım için, alışveriş için, işte bir değişim için mesela kullanabilirsiniz. on birinde de on bir Temmuz'da da Merkür İkizler Burcu'ndan ayrılarak Yengeç Burcu'na geçecek. Bu da yine bizim bu sefer düşünsel anlamda değişimimizi hızlandıracak. Güneşimiz zaten yirmi iki Temmuz'a kadar bu burçta seyretmeye devam edecek. Yani Yengeç Burcu'nda. Sevgili arkadaşlar, evet, böyle bir Temmuz ayı bizi bekliyor. Burçlarınız neler bekliyor Temmuz ayında derseniz hemen hızlıca onlardan da bahsedeyim size.